Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte G4 Skins'teyiz. Bugün 15 dolarlık bakiyemiz var. Biliyorsunuz geçen videoda 25 dolardan eldivene katlamıştık. Umarım bugün de güzel bir katlama yapacağız. Bu arada sizler de benim sitede oynamak istiyorsanız promosyon kodu kısmına gelip buraya küçük ya da büyük harflerle fark etmeksizin aludhx yazdığınızda ekstradan %5'lik bir bonusa sahip oluyorsunuz. Bu totalde %5 değil, totalde %10, %15 oluyor. Milspec kasasından ücretsiz açabiliyorsunuz. Siteye ilk kez kayıt olduysanız bu arada bunu da söylemeyi unutmayalım. Buradan güzel şeyler vuranlar var ama ben genelde vuramıyorum. Bana gelmiyor. 35 sentimizi aldık. Depozit kısmına geldiğinizde kartlarda %10, kriptoda %15, skinlerde de kodu girdiğiniz için %5'lik bir bonus var. Örneğin sen siteye skin yükledin. Direktman shop kısmından istediğin skinleri çekebiliyorsun. Yani kasa açmana gerek yok. Kasa açma zorunluluğun yok. Bilgin olsun. Ve yatırım yaptığında hem gem kazanıyorsun, hem seviye kazanıyorsun, hem de sitedeki aktif hediyelerime katılma şansını yakalıyorsun. 5 dolar yatırdığında bu bıçağı, 2 dolar yatırdığında da bu eldiveni. Bu eldiveni sizlere verme kararı aldım. Buraya koydum. Daha demin koydum bu arada. Bir tane şaşırtmadı ki Michelangelo yine yüksek bir yatırım yapmış. Yani Michelangelo'dan size kalır mı bilmiyorum arkadaşlar. Adam valla pompalıyor. <laughs> Yani diyecek bir şey bulamıyorum. 5 dolarlık bıçakla bu şekilde 83 tane katılımcısı var. Açıklandı açıklanacak. Bence yatırım yapıp şansınızı deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu görmüş olduğunuz AWP Ice Cold eskimişi hediye ediyorum. Biliyorum kötü duruyor ama elden bu geldi. 15 dolar gibi fiyatı var. Pahalı pahalı ama seviyorsunuz çoğunlukla biliyorum. Gönül isterdi ki daha pahalısını verelim ama bu çıktı cepten. Bu görmüş olduğunuz AWP Ice Cold'u kazanmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğeniyorsun. Video ile alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsun. Ekstradan şu anda ekranda gözüken Instagram hesabını takip etmen gerekiyor. Hepsi bu kadar. Bugün iki video gelecek yine aynı şekilde. Bu ikinci videoysa yapman gereken başka bir şey yok ama ilk videoysa ikinci videoda aynı şeyleri yapman gerekli. Ve siz bu videoyu izliyorken ikinci video ise yine aynı şekilde. Önceki günkü hediyenin sonucu Telegram'da video, Instagram'da da story olarak paylaşılmış olacak. Şimdi güzel bir katlamadan önce daily case'imizi açalım. Günlük kasa beni üzmez. Beni üzmez abi. Şöyle güzel bir şey yollasın. Orada içeriği değişmiş ha, baksana böyle Bobby Mobi. Bu daha iyi. Bu mu daha iyi lan? Yok bu daha oy oy. Günlük kasa. Vallahi günlük kasa beni toparladı. 23 dolara çıktık arkadaşlar. Hani 15'ten 23'e bir fırlayış yaptık. Şimdi ben her zamanki gibi bir tane bir kasayla başlayacağım abi. Bir tane charm. Üzeceğini çok sanmıyorum. Bir tane charm zaten ne kadar üzebilir bizi. Bunda dur tavuğa kayma. Yes abi. Buradan da güzel bir şey aldık. 1.32 en azından. Yani güzel bir şey aldık dediğim çok alamamışız. Bu arada arkadaşlar 18 yaşından küçükseniz bu tarz sitelerde oynamayın. Maddi durumunuz kötüyse aynı şekilde oynamayın. Uzak durun. Kaçın. Ya Goldson kasasını önerdim biliyorsunuz. Swipe. Hadi deneyelim. Bugün hadi swipe deneyelim. Şöyle bir 10 tane, tamam mı? 4 kişi Crazy Rush yolluyorum Swipe'dan. Umarım yüzümüz güler bu arada. Swipe'dan ümidim var. Bir de arkadaşlar bana yeni bir challenge belirleyin, ona kasalım. Ne istiyorsunuz yorumlarda belirtin.
Çünkü gerçekten <laughs> ne açacağımı hani kararlaştıramamaya başladım. Düşük mü girelim, yüksek mi girelim veya hani şu kadarla başla abi, şuna katlamaya çalış, aludhx şöyle yap böyle yap diyebilirsiniz. Her site için bu arada hangi siteden istediğinizde yazabilirsiniz. Favor Star çekti. Bunun yıldızları iyi mi? Yok, çok da bir makarası yokmuş arkadaşlar. 2,5 dolar. Yani şu an çok iyiyiz bu arada. Vallahi şu an çok iyiyiz. Umarım bugün katlama yaparız ya. Oo, bu adam sanırım şu an 0. Pago ile ben 0'ım. Ben artık 1 oldum. Pago Battle alma lan. Vallahi bak bugün bakiyemiz az. Pago Battle alma. Heh, buradan Pago da bir puan aldı. Bu arada Crazy Rush'ı tekrar anlatayım. Bazılarınız yeni izliyor oluyor. Arkadaşlar Crazy Rush'ın olayı şu da bu adamlar ne yapıyor? Çok iyi. Çekin abi. Ama hep aynısını çekiyor. Crazy Rush'ın olayı şu arkadaşlar. En az puan alan kazanıyor. Puan da şu şekilde alınıyor. Eğer bu roundda en yükseği bu adam çektiyse bu adam 1 puan alıyor. Diğerleri 0 puan, yani hiç puan almıyorlar. Şu an Pago ile eşitiz. 2-2. Son kasa belirleyecek her şeyi. Yazı turaya kaldık Pago ile. Abi yazı tura genelde kazanamıyorum. Ama hadi be G4. Vallahi verdi. Vallahi verdi. 21 dolar. Sapladık. Arkadaşlar 36'ya çıktık. Benim hedefim 50 dolardı. Vallahi düşük bakiyeli G4 ödüyor mu ya sanki? Hani emin olamamaya başladım ama bugün ticketlarımız rezil bu arada. Swipe'ı farmladık. Güzel hatta abi. Şimdi Sticker deneyelim. Bundan bir 10 tane koyacağım bu arada. Bunu daha farklı yapacağım. 4 oyunculu yine. Bunu normal açacağım. Niye biliyor musunuz? Çünkü genelde böyle düşük ticket'ım olduğuna emin olduğumda site beni hep cezalandırıyor. Diyor ki senin ticket'ın düşük gir, ama ben düşük girdiğimde sert sert pompalıyor. Ben bunu yaşanmasını istemiyorum. O yüzden abi bu şekilde devam ediyorum. Hadi bakalım. Bu pahalı. Oo, daha pahalıymış ha. Ama 10 tane var, sıkıntı yok. Aa bak ben de vurdum. Ama bu adam bayağı önde. Gerçekten bayağı önde. Tamam, bitti. Battle bitti arkadaşlar. Next kazandı. Helal olsun. Adam hakkıyla <laughs> bunu geçemeyiz ya. Impossible yani, anladın mı? Bak adam hala çekiyor. Bu arada bu Battle Under açsaydık veya hani Crazy Rush açsaydık yine kazanacaktık arkadaşlar. Fark ettiniz mi onu? Vallahi o şekilde ya. Bu biraz üzdü. Bu arada all in yapacağım bunu. Biliyorsunuz benim için çok öyle aşırı miktarlar değiller. Biraz da böyle bir heyecan olsun. Zaten bir dahaki videoda bir 200-300 falan girmeyi düşünüyorum. Böyle toplu girelim artık. Hadi bakalım. G4 umarım bizi mutlu eder. Ümidim o yönde. Ya bu sonunda çektiklerimiz adam hediye. Adam çok kazandı bu arada. Kaç aldı? Ay, 29 aldı 8 dolardan. Farklı bir battle açacağım. Kazanacağımız bir battle açacağım. Abi geliyorum. Buraya. 5 yazıyorum ya. Valla 5 yazalım. AK kasasını bilmiyorum. Popüleri bilmiyorum. Doge'u biliyorum. Take a look.
Wanna Try Farm kasasıdır bu kesinlikle olmaz. %50 Cyrex ödemiyor. Bir tane Deagle. Bir tane Fenzi. Fenzi'nin kasası pahalanmış. Hadi lan Fenzi'nin kasası madem pahalandı. Fenzi'nin kasayı bir zorlayalım. Şu şekilde 4 tane. Abi ben bu iki oyun modunu çok seviyorum da. Hangisi? Crazy ya. Ben Crazy'yi seviyorum arkadaşlar. Niye bilmiyorum ama gerçekten benim en sevdiğim oyun modlarından birisi. Çünkü şey mantığı çok hoşuma gidiyor. Böyle farklı ya. Underdog desen değil. Daha böyle farklı bir şey. Ve o beni niyeyse kendine çekiyor. Siz çok sevmiyorsunuz biliyorum ama ben hoşuma gidiyor abi. Adam 7 dolar çekti bu arada. Deagle kasası iyiymiş. Oh, bu adam da bir puan alır da Fenzi kasası bir tık farm mı ya sanki? Bir tık öyle gibi. Oo. Hayat bitti. Burada bunu çekmek bile çok... Oo, iyi ben almadım. Fenzi kasası bir tık farm gibi de bu iki adam da birer puan almalı. Bu bir puan aldı. Ben bir puanım. Pago. Çek de bir puan daha. Yok. Allah'ım. Yakışmadı. Yakışmadı. 12 dolar da en sonunda çekti de adam bir puanla yazı turaya kaldı. Abi normal açsaydık kazanıyorduk. Son uy, aldığı paraya bak. Çok üzüldüm şu an. Normal açsaydım bu parayı alacaktım ya. Çok kötü oldu arkadaşlar. Gerçekten çok kötü oldu ya. Ben böyle beklemiyordum. İçimizden geçti. Vallahi içimizden geçti ya. Her gün kazanamayız tabii ki de. Hani böyle ucundan kaçınca da insan bir üzülüyor ya. Vallahi <laughs> vallahi üzdü ya. Hani bir seçimimdeydi yani, anladın mı? O beni üzdü. Bu arada arkadaşlar bu eldiven çok geç açıklanmaz bence. Bilginiz olsun. Bu eldivenin öyle aşırı geç açıklanacağını düşünmüyorum. Hani bakalım bunların ikisini de Michelangelo alacak mı acaba? Çok merak ediyorum. Çok yatırım yapıyoruz Michelangelo. Tekrardan sana <laughs> özel olarak çok teşekkür ederim. Yani bence güzel bir eldiven. Fiyat performans. Bıçak da öyle. Fiyat performans çıkartan abi şeker bakar dalgasına. Yani umarım isteyen birisi çıkar, farklı birine çıksın. İsteğim bu yönde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.